Abdullah Sami Yalçın.
Evet.
iki bin yirmi beş yılında direksiyon sınavına yeni parkurlar eklendi. <clears throat> A ve B parkuru olmak üzere. Kaç tane kurs varsa bunlar ikiye bölündü. Bir kısmı A parkurunu, bir kısmı B parkurunu kullanacak. Parkurdaki amaç şu. Bir kısmı önceden e, U dönüşe girerken bir kısmı turu tamamlarken U dönüşe girecek. Şimdi bu videoyu biz eğitim amaçlı çekeceğiz. Bunun sosyal sayfamda paylaşmak istiyorum. İnsanlar eğitimde faydalansın diye. Benim sosyal sayfamda paylaşmama bu senin videonu izin veriyor musun?
İzin veriyorum.
Hiçbir hak talep etmeyeceğine.
Evet, izin veriyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, burada e, dar alanda U dönüş e, çalışması yapacağız. Parkurumuz ileride. Şimdi sağ sinyal verdik. Yaklaşalım kenara. İlerliyoruz. İlk parkura, tabelalı parkura gireceğiz. Bu buradan gireceğiz. İlerle biraz. Burada bir durdur arabayı burada bir Abdullah. Arkadaşlar burada ilerlerken e, merkeze sabitleyeceğiz. Soldaki dubayla sağdaki kaldırım taşını arasında biz ortalayacağız. İlerideki dubaya gözden tabanını kaybetmeyecek şekilde yaklaşmamız lazım. Yaklaşalım Abdullah. Burada duruyoruz. Burada durduk değerli arkadaşlar. Şimdi direksiyonumuzu tamamen sola çevirelim Abdullah. Şimdi arkadaşlar vitesimiz birde. <clears throat> İlerideki kaldırımın e, bu, bu e, çizgi taşı, bordür taşının bu aynanın, büyük aynanın altına geldiğini gördüğümüzde arabayı durduralım. İlerliyorsun Abdullah. Bozmuyorsun direksiyonu, kesinlikle bozmuyorsun. Yakaladık mı?
Evet.
İşte böyle arkadaşlar. Şekil A'da göründüğü gibi kaldırım taşı aynanın arasına. Hani benim <clears throat> sağ koltukta olduğum için aynaya kaldırarak görüyorum. Abdullah burada tam aynanın dibinde gördü bunu. Şimdi burada ne yapıyoruz Abdullah? Direksiyonu sağa çeviriyoruz.
En sağ.
Vitesimizi geriye alalım. Şimdi direksiyonu hiç bırakmadan bu sefer de Abdullah aynaya bakıyorsun. Aynanın dış kabına bakıyorsun.
Evet.
Dış kenarına. Bu kenarda sol tarafındaki ortada dubaları yan yana görünce duruyoruz. İlerleyelim. Geriye gelelim. Abdullah kafan sola dönük. Aynayla takip ediyorsun.
Şu an
Yakaladın mı? Arkadaşlar böyle dubayı bu şekilde yakaladıktan sonra artı e, aynanın altın e, alttaki büyük aynaya bakıyoruz. Oradan baktığımızda şu an ben göremiyorum ama Abdullah görüyor. Ön kapı kolu, bu kapı kolu e, büyük gözüküyor aynanın iç tarafında. Arkadaki kaldırım taşına temas etmiş oluyor. O kapı kolu arkadaki kaldırım taşına temas ettiğinde biz direksiyonu sola çeviriyoruz.
evet.
Hepsini. Vitesimizi bire alıp sinyalde yakalım. <clears throat> Buradaki dubalara vurmayacak şekilde, kaldırıma çıkmayacak şekilde direksiyonu bırakmadan ilerliyoruz. İlerleyelim. Arabanın önü yolu görünce aracı durduralım. Burada Abdullah durduruyoruz arabayı arkadaşlar böyle. Direksiyonu düzeltiyoruz bir buçuk tur. Vitesimiz birde. Hangi tarafa döneceğiz Abdullah? Sağ, Sağ tarafa. Sinyalimizi verelim. İlerleyelim. <clears throat> Gelen araca dikkat. Dönüyoruz. Da, sağ tarafa dar giriyoruz. Bırakmıyorsun direksiyonu. Çevirsene. Sağ tarafa dar giriyoruz.
Evet.
Hı. Sarı çizgiyi takip et. Ortadan devam et. Hadi bakalım. Değerli arkadaşlar, bu bir eğitim videosudur. Abdullah Sami kardeşimiz, Abdullah Sami Yalçın kardeşimiz bize burada yardımcı oldu.
Ya.
Tabii biz bunu burada jön olarak kullandık, aktör olarak kullandık. Eğitimini alıyor. Bizden bu kadar. Bu U dönüşü gözünde büyüten arkadaşlar bu taktiği kullanarak <clears throat> sınavını başarıyla takip edebilir. Yani daima solu kullandık. Doğru mu Abdullah?
Evet.
Sol aynayı kullandık. Sağ aynayı burada hiç kullanmadık.
Bakma.
Sağ aynayı gerek görmedik. Çünkü sola dönüş olduğu için U dönüş, orada hep sol aynadan örnekler verdik. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben direksiyon eğitmeni Veysel Hoca. Kırıkkale'de direksiyon eğitimi veriyorum. Otoviraj sürücü kursunda <clears throat> YouTube kanalım Kırıkkale'de direksiyon eğitmeni Veysel Hoca diye girerseniz oradaki paylaşmış olduğum videolarımdan faydalanın. Yalnız sizden bir ricam var. Beni desteklemeniz için oradaki video sayfama ücretsiz olarak abone olun ki yeni paylaşımlarımdan size bildirimler gelsin. Siz de faydalanın. Geniş kitlelere ulaşmak istiyoruz arkadaşlar. Türkiye genelinde. Kırıkkale'de zaten YouTube sayfası olan direksiyon eğitimi olarak sadece Kırıkkale'de ben varım. <clears throat> Instagram adresim var. Direksiyon eğitmeni Veysel Hoca diye. Artı iletişim numaram sıfır beş yüz beş beş yüz yetmiş altı otuz sekiz sıfır dört. Ee, buradan bize ulaşabilirsiniz. <clears throat> Kaliteli bir eğitim veriyoruz. Abdullah, bugüne kadar hiç birden fazla araca aldığım insan oldu mu?
Yok hocam.
Senin yanına ikinci bir insan aldığım oldu mu?
Hayır.
Ee, arkadaşlar e, birebir eğitim veriyoruz. Abdullah, <clears throat> iki saate yakın bir eğitim alıyorsun, doğru mu?
Evet.
Bunun sadece gelirken on beş dakikasını ben yolda kullanıyorum. bir saat kırk beş dakikasını net Abdullah ben arabada tutuyorum arkadaşlar. Kendi aracınızla otomatik manuel fark etmez. Özel direksiyon dersleri verilir. E, düz yolda araç kullandırmıyorum. Gerekirse şehir merkezinde kullandırıyorum araç eğitimini, özel ders eğitimini. E, mümkün olduğunca uygulama yaptırıyorum. Duba'da park yaptırmıyorum özel eğitim verirken. Çarşı merkezinde araçları bularak oralarda eğitim veriyorum dostlar. Size yakınız, bir aile bireyi gibi sizi görüyoruz. Bizimle diyaloğa girin. Paranız boşa gitmesin diyorum. Hoşça kalın.